Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz, Sertaç abiyle beraber OP
Ne olsun o o.
Yaylar. OP Bow diye bir mod var kardeşim. Daha önce hiç görmediğiniz efsanevi yaylar var. Ben bak bu kadar mod deniyorum ama bu kadar ilginç yayları daha önce görmemiştim. Bakın bu Infernal Bow. Aha bu magma küpü müydü bu neydi? Bunlardan yapılıyormuş. Bir tane OP Bow varmış. Hav tipine bir bak, bir değişik. Hepsini deneyeceğiz şimdi. Rapid yani böyle havuçlu altınlı bir bow varmış. Yani yay varmış. Burada teleport yayı varmış. Burada ne varmış? TNT bow varmış. Burada ne varmış? Tornado. Hortumun bow'u varmış ya. Hortumun da bir yayı varmış. Ametist yay varmış. Elmas yay varmış. Bir de ne bu ne? He, obsidyen yay varmış. Bir de zümrüt yay varmış. Ha evet, bunu zaten bana veriyor. Ben de bunu da hemen yapabiliyorum. Tek tek yapalım o zaman. O zaman hortumun hatırına ilk hortumdan başlayalım. Evet, bu arada aşağıdan like'ları da patlatın kardeşim. 1000 like'a yeni mod yayında olur kardeşim. Şimdi abi bunları phantom zarlarını aldık. Buraya bunları koyduk. Şimdi bunları şöyle yerleştiriyormuşum. Ondan sonra ortaya bunu koyduğum zaman oy oy oğlum bu nasıl bir şey bu? Hayda oğlum bu uçurdu bunu. Aa gitti valla. Tornado. Hortum ne ettin oğlum sen? Çok güzelmiş ama animasyonuyla falan çok beğendim. Güzel. Şimdi sağdan devam edelim. Müslüman adamız her zaman sağdan hareket. Şimdi bu neymiş? Amatist. Ver. De bir amatisti görelim. Oo şeküllü şüküllü. Güzel. Şimdi elması deneyelim. Ver bakayım elması bana kardeşim. Bunu da buraya koydum. Elması aldım. Bakayım elmas elimde nasıl duruyor. Uf. Ama şu çok ince bir çizgi olduğu için o birazcık böyle grafik hatası veriyor. Tamam. Bu neymiş? Obsidyen. Ver bakayım obsidyenleri. Obsidyen yayı nasıl duracak bakayım elimde. Bu arada güçlerini falan bilmiyorum biliyorsunuz. Ben her modu ilk defa sizinle beraber oynuyorum. Daha önce hiç oynamadım ben de bu modu. Bakayım. Ya mor renk güzel bir renk ya. Moru beğeniyorum. Şeküllü bir renk. Oğlum sandık görünce dayanamıyorum. Açmam lazım. Ekmekler varmış. Havuç varmış. Alayım ben şunları ne varsa. Tamam olsun. Evet bakalım şimdi. Bunları bu arada şöyle yukarı alayım. He bu zaten şeydi. Zümrüt yaydı. Hemen bir zümrüt yayımızı yapalım. Şöyle şöyle koydum. Oy bunun renkleri bir değişik. Vay oğlum bu yeşil yani zümrütle altın birbirleri de çok uyumlu ve çok güzel bir şey oluyorlar hakikaten ha. Beğeniyorum yani. Altınlardan oluyormuş altın yay. Bakalım. Of altın yayın yalnız şekil şükül çok iyiymiş ha. Oy beğendim beğendim. Bunu da beğendim. Bakayım Ice Ball. He bu birazcık küçükmüş, bu birazcık küçük. Infernal ver bakayım. Neydin oğlum sen? Magma küpü, magma bloğu. Doğru bilmişim ya. O kadar da Minecraft bilgim oluştu artık yani seneler sonra. Acık bir Minecraft öğrenmeye başladım. Bakayım. Oy bu çok şekilliymiş ha. Oy bunu beğendim. Bunu beğendim. Bunu beğendim. Bu neymiş? Of oğlum buna daha fazla koyuyorsun. OP Bow.
Oy, bu bayağı büyük bir şeymiş ha bu. Uf, bu acayip bir şeye benziyor abi. Tamam. Bu da güzel. Bu da güzel. He, bu varmış. Neymiş bu? Rapid Bow. Ver bakayım. Rapid Bow. Bakayım. Uf, bu da bir güzel bir şeymiş ha. Çok şekilli bir yay. Bakayım, teleport. Yani bunun ne olduğunu tahmin ediyorsunuz zaten. Bunu herhalde attığım yere beni ışınlayacak. Evet, bunu o yüzden teleport yayını aldım. Şimdi TNT yayını bir alalım. 4 TNT arasına yayı koyacağız. Bunu böyle 1, 2, 3, 4. Bismillah. TNT yayını aldım. Tamam, hepsini aldım abiciğim. Şimdi bir dışarı çıkalım, bunları bir deneyelim. Bakalım ne işe yarayacaklarmış. Evet, şimdi öncelikle son aldıklarımı şöyle yapalım. Evet, tornadodan başlayalım. Oha, vallahi attım. Oy, harbiden bir tornado çıktı ha. Amatist. Aha, fırlattım. Ne oldu? Ha, attığım yerde amatistler çıkıyor bak. Bak gördün mü, amatistler çıkıyor. Tamam. Bu da o zaman attığım yeri elmasa mı çevirecek? Oo, attığım yerde direkt elmaslar çıkıyor. Oy, çok güzel. Bu da güzelmiş. Bu neymiş? Aha, obsidyen. Oha, attığım yerde portal çıktı. Evet, attığım yerde portal çıkıyor. Peki zümrütte ne oluyor abi? Aha, attığım yerde evet zümrütler çıkıyor gördüğünüz gibi. Tamam, bunu da öğrenmiş olduk. Altın bow. Oo, attığım yer komple altın oluyor. Peki ne tarafa doğru atarsam o tarz bir şekil oluyor. Aynen. Açıya göre şekli değişiyormuş. Bu ne? O zaman attığım yer buz oluyor. Aynen. Mesela şu ağacı atayım. Aa, ağacın üstünde buz oldu. Ve kar yağıyor. <laughs> Çok güzelmiş, beğendim. Bu ne? Infernal yayı. Aha, her bir yeri havaya uçur. Aa. <laughs> Tamam, bu da güzel. Aha, OP bow. Hayda. Baba bu mu? Ne oldu? Hani oğlum, ne oluyor? Ne oluyor bu? Çok mu hasar veriyor? Teleport zaten, aha, attığım yere. Oo, bir dakika, bu dümdüz ileri atıyor. Bak. Oo, bu bayağı ileri atıyor yalnız. TNT zaten attığım yerde, aynen attığım yeri direkt patlatıyor. Aynen, güzel. Bunu da beğendim. Rapid. Oo, bir dakika, bir çekiyorum. Oo, bir sürü ok atıyor. Güzel. Tamam, şimdi burası bir antrenman yeriymiş. Burada antrenmanlar yapıyormuşuz kardeşim. Resetle bakayım. Baksana Rapid'e, baksana, baksana arka arkaya nasıl atıyor, çok iyi. <laughs> Attığım yere şey çıkardı, bu değişik bir şeymiş. Peki mesela altını ben şimdi mesela bu nişangah'a attığım zaman ne olacak? Nişangah altına dönüştü. Oo, o zaman ben bunu portala atınca, o portal altın oldu. Oğlum bir dakika, o zaman ben buralara atayım, hepsi altın olsun. Aa, bloğun üzerine altın koymuyor abi. Mevcut bloğu altına çeviriyor. O zaman ben bütün şu kolonu da altın yapayım.
Zeminle beraber. Evet arkadaşlar, zengin olmak işte bu kadar kolay. Peki zengin olmak çok iyi bir şey mi? Abi mesele zengin olup olmaman değil, biliyor musun? Mesele o paranın seni iyi veya kötü insan yapması. Ben nice sonradan çok para kazanan insanlar gördüm. Bunda epey YouTuber'lar da var. Bakın konuşamadım. Abone sayısı arttıkça, daha fazla milyon abonelere ulaştıktan sonra YouTuber'ların büyük bir çoğunluğu çok değişti arkadaşlar. O tanıdığınız YouTuber'lar meşhur oldukça, tanınmaya başladıkça tavırları değişti, kitleleriyle konuşmuyorlar, abidik gubidik hareketler yapıyorlar, görmemişçesine hareketler yapıyorlar. Yani adamlığa yakışmayan şeylere dönüşmeye başladılar. O yüzden çok para insanı azdırıp kötü bir noktaya sürükledikten sonra bize, yani bizi Müslümanlık halimizden çıkardıktan sonra ne yapayım ben o parayı oğlum? Yani şunun şurasında şu dünyada 60 sene 70 sene krallar gibi yaşayıp Allahu Teala'nın sevmediği bir kul olacaksam ne anlamı var kardeşim? 60 sene böyle böyle zenginlik şatafat içinde yaşayıp da ondan sonra abicim gidip latte havlıyor. Latte! Sustu. Yani gidip de ondan sonrasında 60 sene şatafat ve lüks içinde yaşayıp istediğim her şeyi alıp vefat ettikten sonra ahiret hayatında sonsuza kadar eziyet cehennemde mi kalayım abi? Yani bu mantıklı bir şey mi? Değil. Müslüman adam akıllı adamdır abi. Biz her zaman doğru olanı yaparız. Buna basınca bir şey gelmesi lazım. Oha. O zaman bir dakika, ben şimdi burada TNT ile şey yapabilir miyim? TNT nerede? Burada. TNT ile madencilik yapayım. Mesela. Of. Oğlum çok iyi patlatıyor bu TNT ya. Uf, aşağı doğru ineceğim.
Kendimi öldürdüm abi.
Aga bütün yaylarım orada kaldı. Wow! Burada şey, ha şurada. Koş koş koş, o bütün yaylarımı almam lazım. Hepsi orada kalmış. Şu sandıkta ne var? Sandık görünce dayanamayan ben. Neyse o sandığa da bakmayacağım artık, hadi. İniyorum bakayım. Yalnız bu arada bu maden çok güzel olmuş oğlum. Ben mesela hardcore'da bu arada ben bir hardcore serisine başlamıştım. Ne oldu ya o? Ben gene hardcore çekmeyi unutuyorum ha bu aralar. Oğlum ne kadar elmas var ya. Bir madene girdiğinizi düşünsenize bir hardcore serisinde bu kadar elmas çıkıyor karşınıza. Hakikat kafayı yeriz ha. Zaten ben böyle hardcore'larda bir türlü elmas bulamıyorum kardeşim. Ne bu? Kırmızı filama mı varmış, ne harf? Oğlum bu elması altıma atınca ne oluyor? Oh canım gitti. Evet bakın kendi üstüme buradan yağdırabiliyorum. Evet teleport bowl'la buradan bir çıkalım. Şimdi bakayım burada ne var? Yani aynı şeyler var. Tamam. Bu OP yaylar bence değişikti animasyon. Ama ben en fazla hangi yayı sevdim? Siz aşağıda yorumlara yazın hangisini sevdiyseniz. Ben kardeşim en çok hortumu sevdim. Hortumun animasyonu da çok hoşuma gitti. Hortumu sevdim. Hortumu seviyoruz zaten. Hortum adamdır. Hortum adamdır. Havli yalandır kardeşim. Hadi bakalım sonraki bölümde görüşmek üzere. Likelayıp abonelik de attıysanız teşekkür ederim kardeşim. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.